Post Öykü sunar. Faizler nereye? Erdal Tanas Karagöl. iki bin sekiz global finansal krizinin akabinde gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin merkez bankaları krizin yaralarını sarmak amacıyla faiz indirimleriyle başlayan genişlemeci para politikalarını uygulamaya koydular. O dönemde ekonomik aktivitenin canlanması uzun süreler alınca kimi merkez bankaları faizlerini sıfıra kadar indirirken kimisi de daha önce denenmemiş olan negatif politika faizlerini uygulamaya koymuştu. Bütün dünyayı etkileyen koronavirüs pandemisinin patlak vermesi nedeniyle yaşanan ekonomik daralmalar gözleri yeniden merkez bankalarına çevirdi. Bu pandemi döneminde merkez bankaları tarafından düşürülen faizler, banka faizlerinin de düşmesini sağlarken firmaların ve bireylerin daha düşük maliyetle kredi kullanmasını sağlıyor. Dolayısıyla düşen faizler ekonomiler için can simidi haline geliyor. Özellikle bazı gelişmiş ülkelerde halen negatif politika faizleri uygulanmaya devam edilirken bazı ülkelerde ise reel faizler sıfırın altında. Gelişmekte olan ülkelerde henüz negatif politika faizleri görülmemiş olsa da reel faizlerin çok düşük seviyelerde olduğunu söylemek mümkün. Bu durumda bize ekonomilerin rayında gittiği dönemlerde özellikle gelişmekte olan ülkelerde dışarıdan sermaye çekmek ve yerli paranın değerini korumak adına verilen pozitif reel faiz politikasının pandemi dönemi kriz koşullarında terk edildiğini gösteriyor. Yani ekonomik daralma endişesi sermaye girişlerinin ve kurun ortaya çıkaracağı problemlerin önüne geçtiğini ifade edebiliriz. Düşük ya da negatif reel faizler için senaryolar. Pandeminin başlamasıyla dünyada ekonomiler sırasıyla kapandı. Bu dönemde hiç şüphesiz derin ekonomik daralmaların gerçekleşmesi bekleniyordu. Öncü göstergelerle de ekonomik daralmaların derinliği gözler önüne serildi. Ancak pandeminin kısmen kontrol altına alındığı ülkelerde ekonomilerin açılmaya başlamasıyla birlikte iyileşme sürecine girildi. Özellikle gelişmekte olan ülkelerdeki öncü göstergeler ekonomilerin hızlı bir şekilde iyileşme sürecine gireceğine işaret ediyor. Tabii ki merkez bankaları ekonomiler toparlanmaya başlayıp da enflasyonist emareler görülmeye başlandığında bu düşük faizler politikalarını bırakarak faizleri yükseltme yoluna gidecekler. Ancak daha önceden vaka sayılarının sıfıra düştüğü Çin ve Güney Kore gibi ülkelerde yeni vakaların ortaya çıkmaya başlaması, bunun yanında yeniden açılan ekonomilerde tekrardan artan vaka sayıları ikinci dalga endişelerini de getiriyor. Dolayısıyla ilerleyen dönemlerde merkez bankalarının daha da ihtiyatlı olmasını ve düşük faizlerin daha da sürmesini bekleyebiliriz. Böylelikle merkez bankalarının kullandığı düşük faiz ve sıfır faiz politikaları ekonomik daralmayı dizginleyecek ve bu süreçte piyasanın ihtiyaç duyduğu likiditenin enjekte edilmesini sağlayacaktır. Öte yandan ikinci dalga sebebiyle ortaya çıkabilecek V tipi daralmayı da engellemeye çalışacaktır.
Düşük ya da negatif reel faizler neyi değiştirdi? Son dönemlerde negatif reel faiz uygulamaları ve diğer genişlemeci politikalarla piyasalara enjekte edilen paraların reel sektörü canlandırmaya çalışmasının yanında finansal ve reel varlıkların fiyatları üzerinde de yukarı yönlü etkiler bıraktığını görmekteyiz. Bu dönemde özellikle bollaşan fonların borsalarda hisse senetleri fiyatlarını oldukça yüksek seviyelere getirdiği açıktır. Ayrıca bireylerin de bu dönemde yatırım tercihlerini ev ve taşıt gibi araçlar üzerinde yoğunlaştırdığı da dikkat çekmektedir. Bu bağlamda gelişmekte olan ülkelerin özellikle yurt dışında para çekmek için kullandıkları yüksek faiz politikasının içinde bulunduğumuz şartlarda artık çalışmadığı bir dönemde olduğumuzu söylemeliyiz. Post Öykü sundu. Erdal Tanas Karagöl.